Herkese merhaba sevgili dostlarım. 9 Ekim İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. Günün 4. koşusuyla 2. altılı ganyan da başlamış olacak. Bu zevkli programda 56 safkan start alacak ve 2. altılı ganyanda merak ettiğim harem koşusu yerini aldı ve günün 4. koşusuyla 2. altılı ganyan tahminlerine başlıyoruz sevgili dostlarım. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre çim pistteki mücadelesinde ben ilk olarak 9 numaralı Naklov ile başlayacağım. Hafif kilosuyla ve istikrarlı yarışlarıyla ilk şansı safkan. Rakiphanesinde ise 7 numaralı Rushum'un olduğu 53,5 gibi kiloyu değerlendirmesini bekledim. Bir diğer istikrarlı safkan konumunda 9-7-7-9 bu bitirim ikilinin arkasına 6 numaralı toparlanan Don Corleone diyeceğim. Daha sonrasında 3 numaralı Peaky Blinders ise Ahmet Çelik'te koşunun sigortası olacaktır ve 9-7-6-3 sıralamasını bu koşu için yeterli gördük değerli izleyenler ve geçiyoruz günün 5. koşusu 4 ve yukarı Arapların yeni çim pist mücadelesinde ilk olarak ben 1 numaralı Subike ile başlayacağım. Uyumlu jokey ile ve tecrübeli Kırk Kırsrak bugün için sürprize imza atabilir. Rakiphanesinde 2 numaralı Lima yine ağır kilosuyla Zira son yarışını kazanan ve 91 handikaplı olan bu safkansa en yakın rakibi olacaktır. 4 numaralı Aldramin yumuşak çim pist olmasıyla birlikte Hışman Çizik'le ihmal edilmemeli. Zira son yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim. 9 numaralı Bornoval'ım ve 10 numaralı Tek Aşkım ise koşunun sigortaları olacaktır değerli izleyenler. 1, 2, 4, 9 ve 10 sıralamasını önerdikten sonra geçiyoruz merakla beklenen harem koşusu 2100 metre çim pistte ve 11 İngiliz atının mücadelesiyle sonuçlanacak. 6 numaralı İllüzyon rakiplerinin çok çok ön planında kazanması normal sonuç olacaktır. Fakat 6 numaralı İllüzyon bu koşuyu kazanamaması durumunda koşunun karışacağını belirtmek isterim. 5 numaralı Heart of Hüsnü, 4 numaralı Girl Gone Bad pistin yumuşamasıyla birlikte 11 numaralı Ladies Secret bir diğer pistin yumuşamasıyla birlikte ihmal edilmemeli. 7 numaralı Jacinda Hışman Çizik'le ve 8 numaralı Juna Moneta Halis Karataş'la istikrarlı yarışlarıyla ihmal edilmemeli değerli izleyenler ve 6 numaralı İllüzyon çok çok ön planda, kazanamaması durumunda, hata yapması durumunda 5, 4, 11, 7 ve 8 numaralı safkanlar devreye girecektir. Günün bir diğer merakla beklenen özel bir koşu Atıfer koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum pistteki sentetik pistteki mücadelesinde 1 numaralı safkandan 6 numaralı safkana kadar şans verdik değerli izleyenler. Burada da ön plana çıkan 1 numaralı Time to Shine var. Time to Shine'in Hata yapması durumunda devreye tüm safkanların gireceğini düşünüyorum. 2 numaralı Bonnie Bomb, 4 numaralı Dame Time, 5 numaralı Make a Fire, 6 numaralı Polpo, 3 numaralı Gold Power yine birincilik mücadelesinde tutuşacak isimler değerli izleyenler. Bu koşuyu kapattık ve geçiyoruz günün 8. koşusu, bir diğer özel Aydoğan San koşusunu seyredeceğiz. Bu sefer 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim pistteki yarışında 1 numaralı Dolya Varovskaya Halis Karataş'ta start alıyor. Son yarışında muazzam kazanmıştı. Bugün için kazanması da normal sonuç olacaktır. Fakat ben bugün için sürpriz hanesinde 2 numaralı Brave Horse önde tempo yapacağı yarışlarda daha da şanslıdır. Rakip hanesinde bu ikilinin 3 numaralı Azmin Zaferoğlu değerli izleyenler. Bir diğer kaliteli isim 1 numaralı Dolya Varovskaya çok çok ön planda. Hata yapması durumunda 2 ve 3 numaralı safkanlar devreye girecektir ve günün kapanış mücadelesi Handikap 15 3 yaşlı Arapların çim pist mücadelesinde günün bankosu uyumlu jokey ile son yarışını telafi edecektir. 54 handikapa sahip olan Kır erkek 1 numaralı Savaşçı Tay günün bankosudur değerli izleyenler. Bugün için İstanbul 2. Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.